Annem. Kuşum. Ha senin şarkını söyleyelim mi annem?
Mini mini bir kuş dönmüştü.
Pencereme konmuştu.
Aldım onu içeriye. Cik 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 etsin diye.
Pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı.
Pır pır ederken
canlandı.
Ellerim bomboş kaldı.
Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay.
Nay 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 nay.
Hadi tekrar söyleyelim. Mini mini bir kuş donmuştu. Pencereme konmuştu. Mini mini bir kuş donmuştu.
Pencereme konmuştu.
Aldım onu içeriye. Cik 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 ötsün diye.
Pır pır ederken canlandı.
Ellerim bak boş kaldı.
Pır pır ederken canlandı. Ellerim bomboş kaldı.
Bitti annem, bitti.